Tarsus TV'den herkese merhabalar. Nigar Sarı ile Pusula programına hoş geldiniz. Bu haftaki yayın konuğum Tarsus Otizm Derneği Başkanı Sayın Fatih Düzenli. Fatih Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, Fatih Bey ile bugün dernek hakkında konuşacağız. Özel gereksinimli çocukları konuşacağız. Otizmi konuşacağız ama öncesinde Fatih Düzenli kimdir bir tanıyalım.
Fatih Düzenli, Tarsus Otizm Derneği Başkanı. Tabii ki bundan önce çok uzun yıllar hem STK ortamında hem de siyasette çok uzun yıllar hep engellerle ilgili, engellere yönelik çalışmalar yapan ve bununla ilgili projeler üreten ve tüm özel ve engelli dostlarımızın yanında olan, bunun için hep mücadele eden bir sade bir vatandaş. Ve daha sonra bu engel durumunu dernek olarak Tarsus'a kazandırmak isteyen, Tarsus Otizm Derneği'ni kuran ve bununla ilgili artık özel çocuklarımızla ilgili güzel çalışmalar yapmak isteyen, ekibimle birlikte güzel çalışmalar yapmak isteyen bir vatandaş.
Çok teşekkür ediyoruz açıklamanız için. Tabii ki sorulara geçeceğim ama öncesinde sponsorlarıma bir teşekkür etmek istiyorum. Daha sonra otizmle ilgili, derneğinizle ilgili çok merak ettiğim konular var. Onlara değinelim. Öncelikle Ali Boltaç, Mersin Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi, çok teşekkür ediyoruz. İzzet Can Sarı, Sarılar Petrol ve Tarım Aletlerine çok teşekkür ediyoruz. Murat Gül, Gül Pide'ye çok teşekkür ediyoruz destekleri için. Yılmaz Sönmez, Atabar İnşaat'a teşekkür ediyoruz. Mustafa Özmen, Ehli Antep Konak destekleri için çok teşekkür ediyoruz. Yusuf Usta Tantuni'ye teşekkür ediyoruz. Ayhan Kızılelma'ya, Ayna Reklam Tabela'ya çok teşekkür ediyoruz. Ve desteklerinden dolayı Mersin Haber'e çok teşekkür ediyoruz. Evet Fatih Bey, bugün dediğim gibi çok konuşulacak konu var. Sorularım var. Hemen başlamak istiyorum. Size de çok teşekkür ediyorum. Bizi kırmadınız, yayınımıza katıldınız.
Biz teşekkür ediyoruz. Aslında en öncelikli teşekkürü sizler hak ediyorsunuz. Çünkü Tarsus'ta bir eksikliği sizlerin sayesinde ve basınımızın sayesinde bu eksikliği farkındalık haline getiriyoruz. Biz tüm dernek yönetici ve üyelerim adına çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler. Hemen sorularıma geçmek istiyorum. Tarsus Otizm Derneği'ne faaliyete geçirmeyi nasıl karar verdiniz?
Başta dediğim gibi çok uzun yıllar engelli dostlarımla birlikte hareket ediyorum. Ve daha sonra bir dernek kurma kararı aldık. Bu derneği adını ve ne üzerine olması için araştırmalar yaptık. Çeşitli arkadaşlarımızla, büyüklerimizle istişare ettik. Ve Tarsus'ta Otizm Derneği'nin olmadığını ve çok büyük bir eksikliğin olduğunu fark ettik. Ve şu anki Tarsus Engelliler Platform Başkanımız Dursun Arslan Bey ile bunu istişare ettiğimizde Tarsus Otizm Derneği'ni kurmaya ve bununla ilgili güzel çalışmalar yapmaya karar verdik. Bununla da ilgili ekibimizi çok güzel kurduk. Başkan yardımcılarımızdan yöneticilerimize kadar güzel bir ekiple şu an Tarsus'taki hem otizmli hem de tüm özel gereksinimli çocuklarımız için çeşitli farkındalıklar yaparak çocuklarımızı Tarsus'ta ve artık Tarsus'un da dışına aktarılacak şekilde, tanıtacak şekilde çalışmalar yapmaya karar verdik.
Evet. Peki derneği faaliyete geçirerek aslında Tarsus'a bir ilke imza atmış oldunuz.
Evet, 2020 yılında bu kararı aldık biz. 2020 yılı şu an ikinci yılımız. Üçüncü yılımıza gireceğiz inşallah. Bununla ilgili de çok gururluyuz. Gerçekten çok gururluyuz. İyi ki böyle bir dernek kurmuşuz. İyi ki bu çocukların yanında olmuşuz. Bu bir eksiklikmiş gerçekten, bunu fark ettik. Çok daha güzel şeyler yapacağız inşallah.
Tabii bu derneği kurarak diğer ilçelere de, diğer illere de bir öncü olmuş oldunuz. Belki bundan sonra sizden bu fikri alıp daha çok bu konuda ilerlemek isteyenler olacaktır diye düşünüyorum. Bu konuda duyumlarımız da var zaten.
İnşallah tüm temennimiz. Tüm temennimiz bizim de o. Keşke daha da çoğalabilsek, büyüyebilsek, her yerde dernekleşebilsek. Yani özel çocuklarımızın ve özellikle ailelerimizin buna çok ihtiyacı var.
Peki bu derneği kurarken belirli bir takım zorluklar yaşadınız mı? Ben zannetmiyorum herkesin elini taşın altına koyacağını düşünüyorum ama
Hiçbir zorlukla karşılaşmadık. Gayet süreç hızlı gelişti. Ailelerimiz bununla ilgili çok ciddi destek verdiler. Çok mutlu oldular, çok memnun kaldılar. Özellikle zaten benim başkan yardımcım Derya Hanım, onunla daha öncesinden otizmle alakalı bir tanışmışlığımız olmuştu. Bununla ilgili küçük bir çalışmamız olmuştu. Ondan da esinlenerek, onun da desteğiyle böyle bir yola çıktık ve çok büyük bir aile oluyoruz. Hemen hemen 130 üyemiz var ve daha da büyüyeceğiz ve daha da güzel şeyler yapacağız inşallah.
umarım inşallah. Tabii şimdi Tarsus'ta belki derneği tanımayan, bilmeyen birçok aile vardır. Umarım biz de vesile olmuş oluruz ve daha çok tanıtırız. Tarsus Otizm Derneği'ne kayıt olmak için ailelerimiz neler yapması gerekir?
Öncelikle sosyal medyalarımızdan takip etmesi gerekiyor. Tarsus Otizm Derneği, Tarsus Otizm Kardeşliği sayfalarımız bize ait. Kendi sayfalarımızdan, Fatih Düzenli Facebook sayfasından veya Instagram sayfasından çok rahatlıkla ulaşabilirler. Kaymakamlıktan bunun bilgisini alabilirler. Artık internet ortamında yaşıyoruz. Tarsus Otizm Derneği yazdığınız zaman zaten mutlaka bize ulaşabilirler.
Evet, otizmi konuşmaya tabii ki devam edeceğiz ama öncesinde benim size ayrıca da bir teşekkürüm olacak. Sosyal medyanızı tabii ben de uzun zamandır takip ediyorum. Sadece otizmli, özel gereksinimli ailelere değil, yardıma muhtaç ailelere de çok yardımcı oluyorsunuz.
Evet.
Bu konuda size ayrıca teşekkür etmek istedim herkesin önünde.
Ben teşekkür ederim.
Umarım herkese de böyle örnek olursunuz. Çünkü Tarsus'ta gerçekten ihtiyacı olan çok aile var maalesef.
Çok.
Yani tabii herkese el atamıyoruz ama önümüze gelene de yardım etmek lazım. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Bu tamamen gönüllülük esasıyla oluşuyor. Bu içten gelen, yürekten gelen bir şey. Gerçekten bir yandan huzur, bir yandan da tabii zorluklarla karşılaşıyorsunuz. Ama şöyle bir güzellik var. Çok uzun yıllar bu gönüllülük çalışmasını yaptığımız için etrafımızdaki eşimiz, dostumuz, arkadaşlarımız bize güveniyorlar, güvendiler. Ve artık şu ailemizin bir ihtiyacı var dediğimizde sorgusuz sualsiz destek oluyorlar, yardım ediyorlar. O yüzden güzel bir ortam yarattık. Sağ olsunlar arkadaşlarımız da bizi destekliyorlar. Biz de elimizden geldiği kadar ihtiyaç sahibi ailelerimize gönülden severek bunu yapmaya çalışıyoruz. Hatta ben buradan sesleniyorum. Bizimle beraber de ailelerimizi gezebilirler. Oradan çıktığımızda, o evden çıktığımızda aldıkları huzuru ve duayı aldıklarında zaten bunun ne kadar manevi boyutunun güzel olduğunu anlayacaklar.
Kesinlikle öyle. Fatih Bey, bize otizmi nasıl tanımlarsınız?
Otizm gelişimsel bir yetersizliktir. 3 yaşından önce ortaya çıkar. Çocuğumuzun sosyal ve fiziksel gelişimini etkilediği oranda otizm artar. Beyin yapısını ve işleyişini etkileyen sürecin sonucunda otizmin oluştuğu düşünülmektedir. Bununla ilgili net bir tıbbi tedavi veya tıbbi bir şey söylenemiyor maalesef. Çeşitli etkenlerden olduğu kaynaklanıyor, söyleniyor. Anne karnındayken belirli kimyasallara maruz kaldıklarından bahsediliyor. Tabii bunlar hep netleşmiş bir şey değil.
Yani otizmi biraz anlamak gerekiyor, araştırmak gerekiyor. Otizm çok büyük bir deniz derya. İçine girmeyen kesinlikle bunu anlayamaz. Hatta benim de otizmle ilgili hiçbir bilgim yokken ben bu derneği kurmaya karar verdim ve iyi ki de karar vermişim ki
İşin içine girince tabii daha çok anladınız.
kesinlikle ve çok mutlu oldum. Yani anlamak gerekiyor, yaşamak gerekiyor. Tabii bir anne gibi, bir baba gibi, bir aile gibi yaşayamazsınız ama nasıl ki benim kendi engelli biri olduğumu başka bir sağlam insandan beni anlamasını bekleyemezken otizmde bir anne gibi, bir aile gibi çok net anlayamazsınız.
Kesinlikle.
Önemli olan sadece bu çocuklarımıza ve ailelerimize destek vermek. Yani yarısını kadar anlasanız onların yanında olduğunuzu hissetmeniz gerçekten bunlar için bulunmaz bir şey.
Evet Fatih Bey, biz Türk milleti olarak aslında empati yeteneğimiz çok yüksek değil. Çevresel faktörler de tabii ki çok etkiliyor ama otizmli çocuğa ya da özel gereksinimli çocuklara nasıl davranmalıyız?
Öncelikle o çocuğun durumunu kabul etmek zorundayız. Ailelerden aslında tek isteğimiz, temennimiz bu. Önce çocuğu kabullenmek. Daha sonrasında onlara sevgiyle yaklaşılmalı. Onların ihtiyaç duydukları tek şey anlayış, sevgi ve onlara yakın olmak. Fark edebilmek ve o çocukla normal çocukla ilgilenmekten daha da fazla ilgilenerek çocuğun hayat şartlarını normal şartlara çevirebilmek için mücadele etmek. Ve diğer farkındalıklara da yer vererek toplumun bu çocukları kabullenmesi konusunda her zaman farkındalık yaratabilmek. Bu şekilde çocuklarımızı anlayabiliriz, tanıyabiliriz.
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Peki otizmli veya özel gereksinimli çocuğu olan ailelerimiz çocukları için neler yapmalıdır? Tavsiyeleriniz var mı bu konuyla ilgili?
Şöyle, kesinlikle ve kesinlikle öncelikle çocuğun otizmli tanısına varıldığında yoğun özel eğitim ve dediğim gibi ilgi ve alaka. Kesinlikle ciddi şekilde gözlenmesi gerekiyor. Çocuğun çok ciddi bir şekilde yoğun bir özel eğitime girmesi gerekiyor. Yani evet, çok zor bir anne için, bir aile için çok zor ama bütün her şeyini o çocuk için yapması gerekiyor ki bu ki bir erken yaşta bunu fark edilirse o çocuğun akranlarıyla daha birlikte olabilmesi, akranlarından geri kalmaması konusunda da daha fazla yol kat etmesi için ailenin biraz daha özverili olması gerekiyor.
Kesinlikle öyle. Tabii az önce de söylediniz zaten. Biz ne kadar konuşursak konuşalım, ne kadar gözlemlersek gözlemleyelim, bir aile kadar bunu bilemeyiz, yaşayamayız.
Tabii ki.
O yüzden otizmi bir de yaşayan annemizden dinlemek istiyoruz.
Tabii ki.
Evet, yanımızda otizmli çocuğu annesi olan Derya Kılıç hanımefendi var. Ayrıca kendisi de Tarsus Otizm Derneği Başkan Yardımcısı. Hoş geldiniz Derya Hanım.
Hoş bulduk Nigar Hanım.
Nasılsınız öncelikle?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Bizi kırmadınız, yayınımıza katıldınız. Öncelikle çok teşekkür ediyorum size de.
Rica ederim.
Hemen sorulara geçmek istiyorum Derya Hanım. Otizm ne zaman fark ettiniz çocuğunuzda?
Oğlum 14 yaşında. Biz yaklaşık 11 yıl önce, yani 3 yaş civarında fark ettik. En belirgin özellikleri göz teması kurmaması, konuşmaması, adını söylediğimizde dönüp bize bakmamasıyla bir anormallik olduğunu fark ettik.
Aslında daha küçük yaşlardan beri mi vardı yoksa daha sonradan mı fark ettiniz? 11 yaşında.
Şöyle, biz 1,5-2 yaş civarında ilk fark ettiğimizde ben yurt dışında yaşıyordum.
Evet.
Orada tabii ki doktora götürdük. İki ayrı doktora götürdük. Orada bize otizm teşhisi konulmadı. Hiperaktivite ve dikkat dağınıklığı teşhisi konuldu. Geç konuşma olabilir denildi. Yaklaşık 1,5 yaşındaydı o zamanlar. Ondan sonra Türkiye'ye döndükten sonra 2012 yılında ben işte burada tekrar doktora götürdüğümde otizm teşhisi konuldu oğluma. Ondan sonra özel eğitime başladık.
Peki bu teşhis konulduktan sonra bu süreçte neler yaşadınız?
Neler yaşadık? Tabii ki belirli bir süre kabullenme sürecin oluyor ama benim bu sürecim çok fazla uzun olmadı. Genelde hani yaşadığım her şeye çözüm odaklı bakan bir insanım. Hani o süreçten sonra neler yapabilirim? Yavaş yavaş oğlumla beraber otizmi ben de yaşamaya başladım. Araştırıyorum, özel eğitimiydi, tıbbi olarak tedavi var mı, neler yapılabilir, eğitim olarak neler yapabilirim? Bunları araştırdım.
Evet. Tabii biz az önce Fatih Bey'le de konuştuk bu konuyu, çevresel faktörlerden de bahsettik. Tabii biz dediğim gibi ne kadar dışarıdan görsek de aslında yaşayan sizsiniz. Bu konuyla ilgili sıkıntılar yaşadınız mı? Öğrendikten sonra çevre olarak anne, baba, arkadaş, eş, dost, konu, komşu, yani size yardımcı oldular mı, köstek mi oldular? Bunları çok merak ediyorum gerçekten.
Ben ailemden büyük destek gördüm. <laughs> Buradan onlara da teşekkür ediyorum.
Çok güzel. Evet, çok şanslısınız.
Evet, hala da öyleler.
Evet.
Yakın dostum, çevrem, arkadaşlarım, oturmuş olduğum binamdaki 3. katta oturuyorum. Komşularım da bu konuda çok toleranslılar.
Onlara da teşekkür ediyorum ayrıca.
Biz de teşekkür ediyoruz ayrıca.
Bugüne kadar hiçbir sorun yaşamadım. Ha, tabii ki zaman zaman dışarıda yaşadık mı? Tabii ki. Bilinçsiz, anlayışsız, empati duygusundan yoksun insanlarla karşılaştığımızda bir takım sorunlar tabii ki yaşadık.
Evet. Peki bu konuda yaşadığınız, yani sizi en çok üzen bir olay oldu mu?
Evet.
Anlatmak isterseniz.
Tabii ki. Yani ben Tarsus'tan Mersin'e trenle giderken yanımda kızım ve oğlum işte. Tabii ki oğlum huysuzlanıyor, trene binmek istemiyor. Hani yaşı daha da küçüktü. Şimdi olsa bunu ona anlatabiliyorum. Ama o zamanlar anlatamıyorduk tabii ki. Hiperaktivitesi çok yüksek bir çocuktu. Hani beni bırak trenin içinde koşuşturayım istedi. Tabii ben de buna izin vermedim. Huysuzlanmaya, ağlamaya başlayınca arkadan genç birisi döndü, dedi ki ne sorumsuz annesin, çocuğun ağlıyor, ilgilenmiyorsun. Oysa ki ben çocuğumu susturmak için tabii ki bir şeyler yapıyorum. Telefonu çıkarıyorum, eline veriyorum, yiyecek bir şeyler verip onu oyalamaya çalışıyorum ama o ısrarla onu bırakmamı istedi. Tabii bana bu söz çok ağır gelmişti. Ne kadar sorumsuz bir annesin. Arkadan bayanın bir tanesi döndü, dedi ki ya dedi çocuk normal bir çocuk değil.
Hı hı.
Problemli bir çocuk. Anne zaten mücadele ediyor. Kadın kucağından indirmiyor, çocuk ısrarla inmek istiyor diye. Öyle bir şeye çok üzülmüştüm tabii. Yani sorumsuzlukla addedilmek bana ağır gelmişti.
Yani kesinlikle tabii ki yani yaşamayan bilmez.
Öyle bir...
İnsanlar dışarıdan maalesef yargılamayı çok seviyor böyle konularda. Umarım bu fikir değişir ileride diye düşünüyorum. Herkes elini taşın altına koyar.
İnşallah.
Yani bu konuda kendimizi gerçekten geliştirmemiz lazım. Çünkü hepimizin başına gelebilir bu. Yarına çıkacağımız belli değil. Bu şekilde yaşarsak aslında birbirimize saygılı bir şekilde daha iyi olur diye düşünüyorum.
Sizlerin sayesinde bunlar daha da çok yayılacak işte.
Evet.
Daha da çok farklı olacak ve
Evet, toplum bilinci.
Kesinlikle.
herkes artık bilinçlenecek.
Toplum bilinci çok önemli.
Kesinlikle, kesinlikle. Peki otizmi öğrendikten sonra az önce dediniz nasıl devam edebilirim? Eğitimini nasıl alabilir? Bu konuda neler yaptınız? Yani eğitimine nasıl devam etti? Neler yaptınız?
İlk önce rehabilitasyon merkeziyle başladık. Ondan sonra
Peki daha öncesinde okula gidiyor muydu?
şimdi 3,5 yaşında olunca okul hayatımız yoktu.
Hı hı.
İlk önce rehabilitasyonla başladık.
Evet.
Daha sonra okul öncesi için okula başladık. Anaokulu için başladık. Onu da bireysel eğitim sınıflarında başladık. Normal okullarda başlayamadık. Tabii bu süreçte biz ailelerin en büyük sorunu kreş. Kreşlere kabul edilmiyoruz.
Maalesef evet. Öyle bir sıkıntı var.
Evet.
Yani kreşte olsun, normal okulda da olsun.
Dediğim gibi herkes bir şey söylüyor, istemiyor ama dediğim gibi hani herkes elini taşın altına koyarsa bizim de başımıza gelebilir. Empati yeteneğini aslında geliştirirse daha iyi olur diye düşünüyorum. Peki kreşe gönderemediniz.
Gönderemedim.
Tekrardan rehabilitasyon merkezine devam etti.
Evet, rehabilitasyona devam etti. Okul hayatımız başladı anaokuluyla beraber.
Hı hı. Evet. Hı hı.
O da bireysel eğitim sınıfındaydı tabii.
Evet.
İki öğrenciyle beraber başladı. Okul hayatımız bu şekilde başlamış oldu.
Peki dernekle yolunuz nasıl kesişti? Hani yardımcı olduğunu, başkan yardımcısı olduğunu biliyoruz.
Evet.
Hani bu konuda neler söylemek istersiniz? Dernek hakkında neler söylemek istersiniz?
Fatih Bey'le geçmişten bir tanışıklığımız vardı. Onu da kısaca anlatayım isterseniz.
Tabii, çok seviniriz.
Biz şimdi otizmli çocuklarımızın şöyle bir problemi var. Diş veya herhangi bir basit cerrahi müdahalelerde anestezi olmadan kesinlikle çocuklarımız müdahaleye izin vermiyor. Ben de tabii oğlum 7 yaş civarında endişeleniyorum bir anne olarak. Diyorum ki süt dişleri düşmeye başladı, işte acaba diğer dişlerinde bir sorun olursa ne yaparım diye kaygılanıyorum. Diş hastanesine gittim. Engelli polikliniği var fakat faal değil. Bu süreçte ben Adana'da Balcalı Hastanesi'nden randevu aldım. 8 ay sonra benim çocuğuma sıra geldi. Balcalı'ya gittik. Anestezi eşliğinde çocuğun 7 tane dişi yapıldı. İşte birkaç tanesi çekildi, birkaç tanesi de dolgu yapıldı derken. Tabii ben bunu sürekli düşünüyorum. Diyorum ki hani ben bu süreci şu an için atlattım. Fakat tekrar bir sorunum olursa Tarsus'ta otizmli çocuğu olan aileler ne yapacak? Ben ne yapacağım diye. Bir gün sosyal medyada Fatih Bey'in bir haberine rastladım. Bunun üzerine Fatih Bey'e sosyal medya üzerinden bir mesaj yazdım. Durumumuzu anlatan bir mesajdı. Daha sonra kendisiyle telefonda iletişim kurduk. Çok sağ olsun kendisi diş hastanesinde engelli polikliniğine 2 ay içerisinde buradaki ilçe sağlık, il sağlık müdürlerimizin de katılımıyla diş hastanesindeki engelli polikliniğimiz faal hale geldi. O vesileyle tanışmıştık.
Fatih Bey'in emeği de çok tabii bu konuda.
Evet, evet kesinlikle.
Teşekkür ediyoruz.
Desteği çok büyük.
Evet, otizmli anne olarak sizin diğer annelere tavsiyeleriniz, söylemek istedikleriniz var mı?
Tabii ki çocuklarındaki en ufak bir anormallikte, mesela konuşma olmadığında, göz teması olmadığında, ismini söylendiğinde dönüp bakmadığında, çocuklarınız, şimdi her çocuk, her otizmli çocuk farklı. Kimisi parmak ucunda yürüyor, kimisi etrafında dönüyor, sallananı var. Şimdi her çocuğun otizmi farklı yaşadığı söyleniyor. Yani benim çocuğumun farklıydı. Ben bu saydıklarımın hiçbirini yaşamadım mesela oğlumda.
Ona istinaden annelerimize şunu tavsiye ediyorum. Mutlaka çocuk psikiyatriye götürsünler. Şimdi biz annelerde şöyle bir şey var. Bunu ben de yaşadım bizzat. Çocuklarımıza ilaç kullanmak istemeyiz. Ama öyle dönemlerimiz oluyor ki çocuklarımızın ilaç desteği almak zorunda. Son 5-6 yıldır şu anda hiç psikiyatrik ilaç kullanmıyoruz. Fakat geçmişte kullandık mı? Tabii ki kullandık. Çünkü otizmli çocukların hiperaktivitesi çok yüksek. Dikkat dağınıklığı malum. O nedenle bunları frenlemek adına psikiyatrik ilaçlar kullandık. Bunlardan da çok büyük fayda gördüğümü söyleyebilirim. Özellikle eğitim hayatında büyük fayda gördük. O nedenle çocuklara ilaç kullanmaya korkmasınlar. Gerektiği durumlarda mutlaka ilaç kullanmalılar. Eğitimi hiç ihmal etmemelerini tavsiye ediyorum.
Kesinlikle. Dernekle ilgili faaliyetlerinizden bahseder misiniz?
Faaliyetlerimizde çok özen gösteriyoruz faaliyetleri yaparken, yapmadan önce görsel olarak bir faaliyet değil de uygulamalı olarak her zaman faaliyetler yapmak için mücadele ediyoruz. Bundan ilk derneği kurduğumuz zamanlarda tabii çocuklarımızı geziye de götürdük, parklara da götürdük, ne bileyim çeşitli farkındalık etkinlikleri de yaptık. Artık yavaş yavaş bu farkındalıkları, bu faaliyetleri eğitim odaklı yapmaya, dönüştürmeye çalıştık. Bundan 4 ay öncesine kadar bir el sanatları atölyemiz mevcuttu burada. Çocuklarımız ve velilerimiz birlikte burada resim yapıyorlardı. Dışarıdan topladığımız atık materyallerle burada el sanatları yapıyorlardı. Ve tamamen bunu da gerçekleştiren gönüllülük esasıyla bir öğretmenimiz, Ezgi Sükün öğretmenimiz vardı. O da tamamen bunu gönüllü olarak yaptı ve tam 4 ay boyunca yaptı.
Çok güzel.
Ve bunu akabinde çok güzel bir şekilde çocuklarımızın ve velilerimizin yapmış olduğu eserlerin tamamını sergi haline getirdi. Biz bu tarz çalışmalar yapmak istiyoruz. Bu tarz farkındalıklarla çocuklarımıza bir şeyler katabilmek mücadelesinin içinde olmak istiyoruz. Ve şu anda Tarsus Belediye'mizin birlikte burayı bize tahsis ettikleri ortak hizmet projesi olarak Tarsus Belediye'mizle birlikte burayı kullanıyoruz. Şimdi şu an hala mevcut da burada spor ve fiziki faaliyetimiz başladı. Çocuklarımızla alakalı ve bu da 5 ay sürecek. Halk eğitimle birlikte yapıyoruz.
Yeni mi başladı?
Yeni başladı. Bir ay kadar anca oldu.
Daha yine bu şekilde faaliyetlerde bulunmak için başvurularda bulunuyoruz. Arkası gelsin, bitmesin, geri kalmayalım, her zaman üstüne koysun ve bu hep eğitim odaklı olsun. Faaliyetlerimiz tamamen bunlara yönelik olacak. Gerekirse, gerek duyulduğunda ve ulaşabildiğimizde çeşitli profesörlerle bu konuyla ilgili, otizmle alakalı, özel çocuklarımızla alakalı çeşitli hocalarımızla iletişime geçiyoruz ve hocalarımıza yine burada ailelere otizmle alakalı seminerler vermelerini sağlıyoruz. Bunun yine birini Mersin'de gerçekleştirdik ve yine Tarsus'ta burada Artı Bir kafemizde gerçekleştirdik bir üniversite öğretim üyesi hocamızla birlikte. Ve faaliyetlerimiz tamamen bunda. Tabii ki gezeceğiz. Tabii ki çocuklarımızla eğlenmeye de gideceğiz. Ama tamamı eğlenceye ve gezmeye yönelik değil, %80'i eğitime yönelik olacak faaliyetlerimiz.
Evet, her şeyin başı eğitim zaten.
Ve bu hep bu şekilde, yani zaten bu çocukların istediği bu zaten.
Evet.
Yani yetersiz her yerde, yani sadece bizim Tarsus'ta değil, ülkemizde şu an özel çocuklarımıza eğitim olayı yetersiz kalıyor. Saat konusunda yetersiz kalıyor.
Kesinlikle.
O yüzden ne katabiliriz, ne verebiliriz? Yani bir tık daha bu çocuklarımızı ilerlemesinde vesile olabilirsek ne mutlu bize.
Kesinlikle öyle. Peki Fatih Bey, bugün yetkiniz olsa ne yapmak isterdiniz?
Bugün yetkim olsa her şeyimi bir kenara bırakırım. Bu özel gereksinimli çocuklarımız için, özellikle otizmli çocuklarımız için Tarsus'ta olmazsa olmazımız dediğimiz, her zaman bunu vurguladığımız gündüz bakım merkezi. Keşke yetkim olsa, keşke yetkimiz olsa, elimizde fırsatımız olsa biz bunu kapsamlı bir şekilde annelerimizin, çocuklarımızın rahat edebileceği, özellikle ve özellikle evet çocuklarımız da rahat etsin ama annelerimiz de, ailelerimiz de, babalarımız da biraz nefes alsın. Özellikle annelerimiz biraz nefes alsınlar. Sosyal hayattan çok geri kalıyorlar maalesef. Hani biraz onların da hakkı. Onlar da biraz yaşama daha fazla sarılsınlar. Psikolojik olarak moralleri yerinde olsun ki çocuklarıyla daha fazla ilgilenebilsinler. O yüzden gündüz bakım evi şart diyoruz. Buradan tüm büyüklerimize sesleniyoruz. Tüm siyasi partilere sesleniyoruz. Belediye başkanlarımıza sesleniyoruz. Tarsus'ta lütfen bir gündüz bakım merkezi olması için el birlikte mücadele edelim.
Kesinlikle öyle. Derya Hanım, bu konuda söylemek istediğiniz, siz bir anne olarak bir şeyler vardır muhakkak.
Tabii ki ya gündüz bakım evi Tarsus'un en büyük eksiği. Özellikle biz anneler için. Ben bunu sadece küçücük örneklendirmek istiyorum. Ben rahatsızlandım, hastaneye gittim. Doktor dedi apandisit acil ameliyat. Saate bir baktım 11, 2 saat sonra oğlum okuldan gelecek ve onu alacak hiç kimse yok.
Evet.
Öyle olunca ameliyatımı olamadım. Ertelemek durumunda kaldım. Büyük de tabii ki bir risk aldım. Ona istinaden tabii ailelerimiz sosyalleşemiyor, dışarıya çıkamıyor. Çocuklarımızla biz her ortama giremiyoruz, gidemiyoruz. Bir yakınımızın özel bir günü olsa maalesef çocuklarımızı bırakamadığımız için katılamıyoruz. Çocuklarımızla gitsek malum çocuklarımızın genelinin hiperaktivitesi çok yüksek olduğu için hiç durmuyorlar. Oturup ne bir yemek yeme şansımız var, ne bir bardak çay içme şansımız var. Buna istinaden tabii ki gündüz bakım evi olmazsa olmazımız.
Umarım yetkililer de buradan duyar ve yardımcı olurlar. Biz de
İnşallah.
İnşallah.
inşallah buna vesile oluruz ve güzel bir açılışlar yaparız diye
İnşallah.
Tek isteğimiz o.
düşünüyorum.
Bütün ailelerin tek isteği bu.
İnşallah.
Evet. Derya Hanım'a ve Fatih Bey'e gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bu hafta otizmi tanıdık. Özel gereksinimli çocukları tanıdık. Verdiğiniz bilgilerden dolayı tekrardan teşekkür ediyorum. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Biz çok teşekkür ediyoruz. Otizmin sesi olduğunuz için, bizim sesimiz olduğunuz için biz çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Ben de katılıyorum. Çok çok teşekkür ediyorum gerçekten. Farkındalığımıza fark kattınız. Çocuklarımızın ismini, çocuklarımızı ve ailelerini hiç olmazsa bulunduğumuz şehirde var olduğunu bir tık daha bilmeyenlere hissettirdiniz. Umarım bu çığ gibi büyür, otizmi fark ederiz, kabul ederiz ve hep birlikte yürürüz. Teşekkür ediyorum.
Umarım, umarım. Evet, bu haftaki yayının sonuna geldik. Önümüzdeki hafta farklı konu ve konuklarımla sizlerin karşısında olacağım. İyi günler diliyorum.